Hazır mısın? Ben tekrardan video çekmeye başladım.
Günaydın. Hayırdır?
Böyle bir hayat enerjimi kaybetmişim gibi hissettim de.
Zaten kaybetmiştim.
Ne zaman kaybetmiştim?
Bir senedir.
Benim de canım çok video çekmek istedi. Umarım seni darlamıyorum.
Birazcık.
<laughs> Olsun, birazcık darlan o zaman.
Hı.
Şimdi bir ay sonra çıkacağım iş için sağlık testi <laughs> yapmaya gidiyorum.
Emin misin bir ay sonra çıkacağından?
Çıkarım yani. Atanmasam da çıkarım.
Diyorsun.
Evet.
Çok mu yorucu?
Dün birazcık ağır geldi. Tahammül edilmesi çok zor geldi.
Niye? Baskı mı yaptın?
Ya baskı yapmadılar. Şöyle oldu. Öyle işte. Yani dün öyle bir gündü. Dün ben eve geldiğimde bir buçuklu saat. Diyorum ki burası mıydı, burası mıydı?
Temizlikte terfi etmek böyle bir şey işte.
Ya evet. Ben bu terfiden hoşlanmadım. Bu terfi beni mutlu etmedi aslında.
Zamanla alışırsın. İki ay sonra bir bakmışsın ki oraya iyice adapte olmuşsun.
İnşallah iki ay sonra çoktan atanmış olurum.
Dermişim. Dermişim.
Değil mi öyle şeyler?
Ha?
Anlamlı bir sözdü ama.
Değil mi?
Evet. Biz abimle bu hafta hiç denk gelmiyoruz, fark ettin mi? Ben bu hafta boyunca hiç abimi görmeyeceğim.
Akşam epey şey yaptım.
Çok üzgünüm.
Uykusu geldi. Beni bu gece sen bekleyeceksin daha bir şey dedim.
Dedi ki bir şeye ihtiyacı olursa ben uyuyorsam da dedi uyandır dedi.
Oo, hoşlanacak ki benim karşı
Ben de diyorum ki bir haftadır bir hafta görüşmeyeceğiz abimle.
Ellemiyor.
<laughs> Ama geri gitmem lazım. Çok az vaktim var çünkü. Elimde buz gibi zaten. Seni ısıtamam. Bay bay.
Ben öyle oldu.
Umarım beni affedebilir.
Evet.
Gözleri çok güzeldi aslında. Bunu eve götürebiliriz.
Diyorsun.
Ne diyorsun? Dönüşte buradan alıp götürelim.
Hı hı. Benim evde iki tane var zaten.
Tamam.
Onlar bana yetiyor.
Teşekkürler. Bana yetmiyor.
Kendi evin olunca alırsın.
Öyle yapacağım. Ne yapacağız?
Doktor bize yarın gelin dedi.
Ben burada olurum, sen gel dedi.
Şimdi biz hatalı mıyız değil miyiz?
Bizi niye güvendirdi madem gelmeyeceğiz de?
Ne yapalım?
Simidimizi alıp evimize gidelim.
Hı? Simit mi alayım?
Hı hı.
Maaşı yetmiş. <laughs>
Hemen bakayım. Yatmamış. Bence dokuzda yatacak. O yüzden bir on dakika sonra yatacaktır. Simidi nereden alacağız?
Hı?
Simidi nereden alacağız?
Marketten alalım mı Türkiye'den? O ben oranınkini seviyorum. yedi sekiz dakika daha duralım da.
Hala ümit.
Hala ümit. Bizi kandırdın doktor.
Dolandırıldı. Doktor tarafından.
Kapıları tek camları indirelim bir de.
Hmm. Ne için? Bir ay sonra çıkacağım işin sonuç şey için. Sağlık şeyleri için.
Emin misin bir ay sonra çıkacağım?
Eğer atanırsam bir ay sonra çıkıyor olmam gerekir anne.
Utanmazsan bir ay daha devam edeceğim.
Atanmazsam bir ayda devam <laughs> edeceğim ben.
Evet, doktor bey geldi.
Evet, dolandırılmamışız anne.
Evet, doktorumuz sözünde durdu geldi ama anahtarı yok için.
Adamın günahını aldı.
Biraz bekleyin dedi. Kapıyı açacak. Ne yapacak? Arkadan dönelim gelecek.
Arkada açık camdan giriyormuş. <laughs> Komik oldu. İçeriden açıyor kapıyı.
Kan sonuçlarını aldık. Aile hekimleri grevde ama Rabia grevi deldi. İşte bakalım.
Bugün kendimi oldukça özel hissediyorum anne.
Hayırdır inşallah.
Adam grevini deldi.
Evet. Gerçekten orada öyle.
Direkt adımı hatırladı. Adı çok oldu.
Aynen. Ben de ona şaşırdım.
Adımı hatırlamış olması çok özel hissettirdi.
Şok. Şok oldum.
Şimdi oyun oynayacağız. Ama oyun oynayacak tam bir yarım saat falan vaktimiz var. Ve ne oynayacağımı hala karar vermedim. İki tane oy-, aslında üç tane oyun var. Birisi Valorant. Birisi em, Inside. Birisi de bir tane daha vardı. Yokmuş. Yanlış hatırlıyorum. Evet. O yüzden tam yarım saatlik yayın diye açıyorum. Ama hangisini oynasam? Valorant'a yarım saatten girip çıkamam. Valorant öyle bir oyun değil. Ama sanki Inside'e girip çıkarım ya. Evet. Saat kaç? kırk geçiyor. yirmi dakika burada oynasam, on dakika burada oynasam on on beş gibi kapatırım. Inside'ın şu an toplam izleyicisi bir. Yani botla baş başa yayın yapacağız. Ama olsun, ben bu oyunu oynamak istiyorum. Daha önceki seferlerde hep yayında oynadığım için şu anda da yayında oynamak istiyorum çünkü. Hep öyle yaptım. Ne oldu?
Çay hazır.
Tamam, geliyorum.
Dedim Rabia kıskandım, benim maaş yapmıyorum. Rabia
<laughs>
çok soğuk. Hmm.
Bir şey olmaz. Bazı eylemler çok üzücü. Neyse. N T. Hallediyoruz. Hemen geliyorum. Hmm, odamız dağınık ortaya çıktı. Gerçi çok dağınık duruyor mu? Duruyormuş birazcık. Ben hafif şöylemsi yapsam. Gayet nice. Gayet. Ama şimdi şöyle bir sorunumuz var ki ben normalde chat'e telefondan bakıyordum. Video çekersem telefondan bakamam. O zaman ne yapacağım? Videoyu kapatacağım. Tamam o zaman. Görüşürüz. Bay bay.